İnne dîne bede gariben ve seyaudu kema bede. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne buyurdu? Bu din garip geldi, garip gidecek. Fetuba li gurabaihim. O gariplere de müjdeler olsun. Bu din garip geldi kıymetli müminler. Ne demek garip geldi bu din? 3 kişiyle 5 kişiyle geldi. Gizli saklı, yani böyle gizli saklı Kur'an öğreniyorlardı. Kabe-i Muazzama'nın yanında namaz kılamıyorlardı ya. Kabe'de namaz kılamıyorlardı. Kabe'nin uzağında o Safa Merve'nin olduğu yerlerde sahabeden iman edenlerden birisinin evinde gizli saklı kapıya nöbetçi dikerek Kur'an okuyorlardı. İmanlarını bile ifşa edemiyorlardı. Bu din garip geldi buyuruyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Ve seyaudu kema bede'e ve garip olarak da dönecek. Demek ki garipleşecek Müslümanlar. Tabi İslam'ın zirveye ulaştığı, ta dünyanın bir ucundan öbür ucuna kadar her tarafta, yani İslam'ın hakim olduğu günler, Mehdi Aleyhisselam'ın geldiği o günler, o güzel günler de gelecek. Ama neticede bu din tekrar garip bir şekilde dönecek. Garip bir şekilde iman edenler o kadar azalacak, o kadar azalacak ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Hadis-i şerifte geçiyor. Sokağın ortasında zina edecekler aşikara bir şekilde. Daha o günlere gelmedik. Yani yaklaşıyoruz belki ama o günlere daha gelmedik. Sokağın ortasında herkesin önünde zina edecekler. Bir kişi de çıkıp işlerinden yahu ya bu işi burada ulu orta insanların içerisinde yapmayın. Hiç olmazsa bunu madem yapıyorsunuz şu binanın, şu evlerin arkasında bari yapın. İnsanların ortasında yapmayın diyen adama sıddık sevabı verilecek. Hadis-i şerifte geçiyor. Yani bunu diyen adam bırak yani onları engellemiyor. Onları bu işten vazgeçirmiyor. Sadece ne diyor, ne diyecek biliyor musunuz? Bu kötülüğü, bu zinayı burada değil, biraz arkada insanların görmediği bir yerde yapın diyen kimseye sıddık sevabı verilecek. Sahabe-i kiram şaşırdı. Fesubhanallah. Ya Resulallah, bunu diyecek kimse de mi olmayacak yani? O kadar mı garipleşecek İslamiye? Ya Resulallah, bizim içimizdeki sıddıkların sevabı mı verilecek? Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh, onun sevabını düşünün. Bizim içimizdeki sıddıkların sevabı mı verilecek, yoksa kendi işlerindeki sıddıkların sevabı mı verilecek? Onu diyen kimseye. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, sizin içinizdeki sıddıkların sevabı verilecek. Sizin içinizde sahabenin içindeki sıddıklara ne sevap veriliyorsa ona da o şekilde verilecek.
Ne acayip bir hale düştük kıymetli müminler. Yani bir kızın eğer erkek arkadaşı yoksa diğer arkadaşları tarafından ayıplanıyor. Ne acayip bir şey. Ne kadar acayip, ne kadar utanç verici bir şey. Ya sen hala 16 yaşına geldin, 15 yaşına geldin, hala hiç erkek arkadaşın yok mu? Yani ayıplıyorlar, onu tenkit ediyorlar. Halbuki tam tersi olması lazım. Bir kız büyür, gelinlik çağına gelir, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle istenir. Yani görülür, görüşülür sünnet üzere. Ondan sonra helaliyle evlenilir yani. Bu usul, tertip budur. Ayıplıyorlar. Kızların durumu bu şekilde olursa erkeklerin durumunu siz düşünün. Beş vakit namaz yani kıymetli müminler, herkesin boynunun borcu. Boynunun borcu yani beş vakit namaz. Ama beş vakit namazı bile kılacak insanlar neredeyse dışarıda böyle parmakla gösterilecek. Bir iş yerinde bir adam beş vakit namazını kılıyorsa sanki evliya gözüyle bakılıyor bu adama. Ya diyor bu adam uçacak yani, az kalsın bir yerden böyle uçacak, kanatlanıp gidecek. Ne oldu yani, nasıl uçacak? Beş vakit namaz kılmakla nereye uçuyorsun? Ya beş vakit namazda farz ibadet, riya bile olmaz. Riya bile yapamazsın. Mesela zekatta riya olmaz. Hani infak hususunda denir ya, hatta la ta'lemu yeminuhu, hatta la ta'lemu şimaluhu ma yunfiku yeminuhu. Sağ elinin verdiğini sol eli bile duymayacak. O nafile sadakalar için geçerlidir. Nafileleri gizli vereceksin sadakanı. Zekatlar diyor aşikara verilsin. Niye? İnsanları teşvik için. Farzlarda riya yoktur ki. Farzlarda ne riyası olacak? Ben zekatımı verdim. Vermeyecek miydin? Tabii ki vereceksin. Ben sabah namazını kıldım. Tabii ki kılacaksın. Kılmayacak mısın?